Sultan Ana, sana bir şey diyeceğim nikahtan sonra, hatırlat değil mi?
He?
Sana diyorum bir şey diyeceğim nikahtan sonra, sen hatırlatıver.
Hindi deyive.
Hindi demeyeyim ben sana, nikahtan sonra diyeyim. Sen Niyazi ile ilgili de bana, ben sana söyleyivereceğim, tamam?
Niyazi ile ilgili ne diyeceksin kız?
İşte nikahtan sonra söyleyivereceğim ama çok mühim bir şey, sakın unutma.
Eh, hindi söyleyiver, ben merak ederim gari.
Hindi söylemeyeyim Sultan Ana, nikahtan sonra söyleyiveren. Tamam, nikah bitsin, öyle bir şey yaparız, konuşuruz aramızda, olur mu?
E, iyi gari o zaman.
İyi hadi Sultan Ana, ben geçiveriyorum yan tarafa.
Nikahtan sonra söyleyecek Niyazi ile ilgili. Unutma, nikahtan sonra söyleyecek Niyazi ile ilgili unutma.
Evet. Şimdi nikah merasimine geçip dururuz. Gelin hanımın şahidi Bünyamin Galas. Damat beyimizin şahidi Sıddık Garabacak. Gelin bakalım masaya. Gelin öyle bakalım. Ha. Ha.
Kemal. Mutluluklar. Allah cezanı versin Kemal. Nikah masasında etme bari.
Evet. Pek saygıdeğer Güzelköy halkı. Bugün akşamından burada toplanmamızın amacı bu genç çiftlerin nikah törenlerini gerçekleştirmek.
Ay Yusuf, çok heyecanlıyım ya.
Heyecanlanmaya gerek yok.
Niye ki lan?
Kemal hayır diyecek.
Abo.
Bu sefer biz Hüsnügül'ü refüze edeceğiz.
He. Kızımız evet diyecek. Sonra da evleniverecek değil mi Hüsnü?
Bu iki genç arkadaş aralarında konuşmuşlar, anlaşmışlar ve evlenmeye karar vermişler. Şimdi sen Öküzcüler ailesinden Hüsnü Alkan'ın kızı Hilal Alkan, Onbaşılar ailesinden Yusuf Yaşa Basmaz'ın oğlu Kemal Yaşa Basmaz'ı goculuğa kabul edip durun mu?
Evet.
Ne susup duru bu ya?
Heyecandan heyecandan.
Goculuğa kabul edip durun mu, durmayın mu?